Sosyal Güvenlik Kurumu Başkan Yardımcısı Lütfi Aydin, arşiv tarama sistemi hakkında bilgi almak için Ankara Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü Sıhhiye Sosyal Güvenlik Merkezi'ni ziyaret etti. Ankara Sosyal Güvenlik İl Müdürü Saffet Temel, İl Müdür Yardımcıları ve birim amirlerinin eşlik ettiği ziyarette konuşan Aydin, arşiv tarama sisteminin önemine vurgu yaparak hizmeti vatandaşın parmak ucuna götürdüklerini kaydetti.
İş ve işlemlerin etkin ve verimli bir şekilde yürütülmesi, güvenli bir şekilde yürütülmesi. Hatta şunu söyleyebilirim, her zaman kullanıyoruz. Hizmeti kişilerin parmaklarının ucuna getiriyoruz.
Bartın'da yaşanan sel felaketine de değinen Başkan Yardımcısı Aydin, bölgede yaşayan hiçbir vatandaşımızın mağduriyetinin söz konusu olmadığını ifade etti.
Bartın'da bizim herhangi bir hak kaybına sebebiyet verecek herhangi bir eksikliğimiz yok. Biz orada tarama işlemini bitirmiştik. Zaten arşivlerimiz kompak arşiv, ısıya, yağmura dayanıklı.
Aydin, 12 personelle günde 4000 dosyanın tarandığını belirterek, sel, yangın gibi doğal afet durumlarına karşı tüm tedbirleri aldıklarının altını çizdi.
Sigortalılık evrakları, dönem bordroları, tevkifat evrakları ve diğer evraklar. Bunlar bir an önce arşive alıp ve hem sel baskınıydı hem yangındı. Tabii olası afet durumlarında bunların tamamen tedbirini almamız lazım.
Başkan Yardımcısı Aydin, Sosyal Güvenlik Kurumu'nun her zaman odağında insan olan bir kurum olduğunu ve üst seviyede hizmet vererek dünyaya rol model olmaya devam edeceklerini vurguladı.
Günümüzün teknolojinin, yönetişim yapısının ve süreç bazlı riskleri de hesaba katarak, kaliteyi de hesaba katarak bir hizmet sunmak bizim asil görevimiz.
İşlemleri yerinde inceleyen Aydin, çalışanlarla ve vatandaşlarla sohbet etti.